Ha, Narin hoş geldin.
Merhaba. Hacı amca yok mu? Gelmedi mi daha?
Ya üşütmüş biraz, yatıyor evde.
Geçmiş olsun.
Sağ olasın.
Oo Narin Hanım. Şükür gelebildiniz. Sizin mesainiz saat kaçta başlıyordu?
Ya ayağım iyileşmedi. Tam da ağrıyor hala. Çok hızlı yürüyemiyorum. Ondan öyle şey oldu.
Tamam tamam hadi. İşinin başına geç, fazla uzatma.
Merhaba.
Merhaba.
Pardon, benim fakülteden bir arkadaşım çalışıyor burada. Onu soracaktım ben.
Burada çalışıyormuş. Nerede? Mutfakta mı yoksa serviste mi?
Yok, böyle hesap kitap işleri, muhasebe olabilir mesela. Adı Narin.
Narin. Ha Narin Hanım. <laughs> Tabii tabii. Narin Hanım burada. Mutfakta bizim çalışanlarımızı denetliyor. İsterseniz buyurun götüreyim sizi.
Zahmet olmasın.
Yok canım, ne demek? Zevkle.
Mersi.
Buyurun. Aa, Narin Hanım. Sizin gibi koskoca bir muhasebe müdürüne bulaşık yıkamak hiç yakışıyor mu? Ama bu da bir şey tabii. Yani arkadaşlarınıza ben dükkanın sahibiyim diye kendinizi tanıtsaydınız hiç olmazdı.
Deniz.
Siz de ne söyleyeceksiniz söyleyin arkadaşınıza. Görüyorsunuz Narin Hanım'ın çok işi var. Daha hesap işlerine bakacak Narin Hanım.
Sen bana baksana.
Ne vardı?
Sen kiminle dalga geçiyorsun?
Sen kimsin ha? Deniz! Sen kimle dalga geçiyorsun?
Deniz dur! Şunu ya!
Ne? Ne?
Deniz!
Ya hanımefendi!
Sakin olun. Saatlerce burada çalışıyor.
Ya hanımefendi!
Deniz! Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun ha? Sen ne yapıyorsun? Ha?
Hanımefendi sakin olun.
Pislik! Sen seni!
Hanımefendi! Bir dakika sakin olun.
Gönder bunu ya. Seni!
Ya!
Sen kimsin ha?
Sakin olun hanımefendi.
Dur be! Dur! Pislik.
Kapı kapıyı kapı çok soğuk. Kız kar yağacak ya.
Ya sen niye dışarı çıkıyorsun? Ben odunları toplardım. Doktor sana demiyor mu üşütmek falan yok diye?
Senin benden çok farkın var değil mi? Doktor sana dedi ki bol bol git odun kes, odun taşı. Çocuğun da güçlü kuvvetli olsun. Allah Allah. Oy. Oh. Hadi hadi. Çok acıktım kız.
Turşu da var ha.
Gönder gelsin.
Şş, domates bir tane ver oğlum, ben yiyeceğim ha.
Kaç veriyorum kız ha?
Ya çok özür dilerim. Gerçekten çok özür dilerim ama ben nereden bileyim o çocuğun patronun torunu olduğunu? Ama kabul et. Çok komik değil miydi? Hop hop.
Ya sayende işsiz de kaldım sonunda. Ben ne kadar zor buldum o işi biliyor musun sen ya?
Sen de bulaşıkçı olduğunu söyleseydin bana.
Utandım, ne yapayım?
Ay sen beni hiç tanımamışsın. Aşk olsun benden mi utandın? Ben takılıyor muyum öyle şeylere?
Ya hayır ya, seninle ilgili değil, o arkadaşlarım falan işte.
O Ebru'nun var ya, o küpeyi burnuna soktum burnuna. O ikisi benim evime bundan sonra hayatta giremezler yani.
Yani hadi onların şüphelenmesi normal de. Yani senin şüphelenmen biraz şey oluyor tabii.
Yeter ama çok uzattın yani. Aa, iyice kafama kakıyorsun böyle. Hadi kalkıp evimize gidelim. Kapanacak burası şimdi, yürü. Sen beni vicdan azabından öldüreceksin galiba. Hadi kalk gidelim ya. Bak beni şu anda affetmezsen giderim o köprüden kendimi atarım. Atarım vallahi atarım billahi atarım söyleyeyim sana.
Saçmalama ya.
Atarım.
Kimse benim için balıklı adam dövmemişti yani Denizciğim.
<laughs> Hadi gidelim evimize.
2 gecelik parasını peşin ödedim otelin, şimdi ziyan mı olsun?
Oldu bile. Hadi kalk. Hadi gidelim. Hadi. Ha şöyle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.